Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayvanları hallettik. Sabah saatleri şu anda. Yediler yemlerini zaten. Öyle birkaç muhabbet yapalım. Hem hayvanlarımızı gösterelim. Hayvanlarımızın son genel durumları. Ve de arkadaşlar büyük sıkıntı var. Civar köylerde hep şap hastalığı var. Allah vere de inşallah bizim hayvanlarımıza bulaşmaz. Şu anda dışarıdan hayvan alım satım biraz riskli. Ben zaten öteki düveyi alırken bayağı bir şey yapmıştım. Hani dikkat etmiştim şaptan dolayı. Yani yakın civar köylerde şap hastalığı var. Bunun şeyleri zaten belirtileri ağızda, dilde yaralar, ayaklarda yaralar, memelerde yaralar. Yani ciddi bir vaka. Dikkat etmekte yarar var. İnşallah bizim bu bölge taraflara gelmez. Civar köylerde varmış. Siz de çok dikkat edin yani. Hayvanlarınız telef olur. Yani Allah muhafaza. Şu an bahçedeki hayvanlar arkadaşlar, bunlar buralarda hep çamur oldu ama hayvanlar şu an rahatları yerinde yani. Sırtlarına güneş vurduğu sürece sıkıntı yok. Dışarıda salık şekilde rahatlar. Şimdi hayvanlarımızın arkadaşlar gebelik durumlarını söyleyelim. Haziran'da yük aldı. Haziran başı. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Tam 5 aylık yüklü arkadaşlar. İkisi o da aynı. Aralarında 10 gün var. İkisi 5 aylık yüklü. Bu arkadaşlar biliyorsunuz rahimi çıkmıştı bunun. Sonradan bahçedeydi. Yük aldı diye biliyorum. Tosunların arasında. Eğer yük aldıysa şu an buzağı zaten 4-5 aylık. Bu da 3-4 aylık gibidir diye tahmin ediyorum. Gebelik olarak. Bunlar zaten tosun. Arkadaşlar bunun sabah üzerine atlıyordular. Bu rahimi çıkmıştı biliyorsunuz gene. Üçüncü çıkım vakası oldu bu sene. 2 senede. Arkadaşlar yani bu nasıl olur? Şimdi atlıyorlar. Büyük ihtimalle geri çevirdi. Sabaha kadar da atlamışlar. Tutmuş olabilirler. Bilmiyorum. Tosunlar arasında, tosunlar aralarında olduğu için sıkıntı yapmıyorum. Zaten anladıklarında tutuyorlar. Onlardan yana sıkıntı yok. Yanındaki de bir tosun.
Arkadaşlar Memati'yi sormuşsunuz. Bu biliyorsunuz, bilmeyenler için bu hayvanımızın adı Memati. Psikopatlık var biraz bunda. Yani hiç geri vitesi yok. Bakın aralarında rahatça dolaşıyor. Bunun gayet keyfi yerinde. Memati'yi arkadaşlar bu sene kurbanlıkları içeri aldığımda Memati'yi de kurbanlıkların yanına dizeceğim. Onlarla beraber şeye başlayacağım. Besiye başlayacağım onu da. Memati ne zaman doğdu? Arkadaşlar Memati Aralık, Ocak ayında tam bir yaşında olacak Memati. Memati arkadaşlar angusluk var Memati'de. Güzel yani. Şu an bakmayın yemsiz büyüyor. İçeri aldığımızda zaten geliş hattını göreceksiniz. Onlarla beraber geliş hatları olacak. Arkadaşlar birçok geçen süt maliyeti, et maliyeti ile ilgili videolar çekmiştik. Bazı arkadaşlar herkesin bu konuda acısı olduğu için gerçekten hak verenler olmuş. Kimisi de sallayanlar olmuş. Yok sen avlanı düzelt önce, şöyle bu işi yapma falan filan. Arkadaşlar biz burada çoluk çocuk işi yapmıyoruz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Biz burada yattığımız yerden de iş yapmıyoruz. Benim diğer atıyorum diğer yapan gençlerden, bu işi yapan insanlardan bir farkım var. Bu işleri yapan YouTuber'lar olsun, şey olsun. Arkadaşlar benim sadece işim hayvancılık değil. Benim işim sade bu işten ibaret değil. Ben aynı zamanda tüccarlık, fındık alımı yapıyorum. Aynı zamanda fındık bahçelerim var. Onlarla ilgileniyorum. Onun yanında da hayvancılık işi yapıyorum. Hayvancılık işinde de sade kurbanlık yapmıyorum. Süt işi de yapıyoruz ufak çaplı. Yani boş çaplı bir insan değilim. Yani tek işim hayvancılık değil yani. Biri demiş sen önce avlanı düzelt. O arkadaş izlerse videoyu bilir yani. Görür. Biz burada çoluk çocuk işi yapmıyoruz. Büyük baş besliyoruz. Bu hayvanların betondan, demirden, yani neyle yaparsanız yapın, bu hayvanları tutamayacağını herkes bilir. Büyük baş bunlar. Böyle yani koyun değil ki bir yere atasında şey yapmasın. Bu hayvan canı sıkılır gider o avlaya yaslanır. Kendini kaşır. Avlayı açar. Hayvanın gücünü ölçemezsiniz yani. O yüzden boş yorumlara itibar etmiyorum zaten de bunu buradan açıklayayım yani diyeyim.
Öyle. Bir de yorumlarda bir arkadaşımız var küçük Miraç diye. Abi demiş bana selam gönderir misin? Buradan Miraç kardeşime selam olsun. Severek bizi takip ediyormuş. Allah razı olsun ondan. Hep devamlı mesaj atıyor. Görüyorum mesajlarını falan. Buradan ona selam olsun. Arkadaşlar bir de abone olup yorum atmayı yorum atıp beğenelim. Bir de bildirimleri açalım lütfen. Yani bol bol video attığım zaman oradan haberdar olursunuz. Bildirimleri güzelce açtıktan sonra zaten atıyorum video attığım gibi size bildirim gelecek işte. Video atılmıştır falan. Sağ alt köşede de abone ol butonu var. Oradan da abone olabilirsiniz. Kesinlikle ücretsizdir. Bir ücret talep etmez. Bilginiz olsun. Beğenip de yorum atmayı unutmayalım. Arkadaşlar şu anda kurban alımı yapmayacağım. Sormuş bazı arkadaşlar kurbanlıkları ne zaman alacağım vesaire diye. Şu anda kurban alımı yapmayacağım. Çünkü hem hastalık var hem de şu an zaten elimde 1, 2 yerdeki 3. 3 adet var. İneklerden de eleyeceğim. Ahırdaki düvelerden de vereceğim kurbana. Elimde hali hazırda 5-6 tane var zaten. Bunlarla devam edeceğiz. Kış ayında Allah nasip ederse kıştan çıkarken Ocak, Şubat, Mart gibi o aylarda almayı düşünüyorum. Bakalım nasip ne olur ne gider. Piyasada çalkantılı biraz zaten. Bakalım hayırlısı. Zaten tosunlarımın birini sattım biliyorsunuz. Onun yerine düve aldım. Ödemeler vardı, onları yaptım. ATV almıştım biliyorsunuz. Bir tanesini 280 bin liraya anlaştık. Parasını peşin aldım. Öyle bir ticaretimiz oldu. Onun karşılığında bu 3 hayvandan birini vereceğim. 55-60 kilo hisse başı düşecek şekilde bir hayvanı öyle anlaştık. Bunların haricinde de başka söyleyebileceğim bir şey yok. Hem ahırdaki düvelerimize bakalım hem yine akbaş ineğe sormuştunuz arkadaşlar. Akbaş ineğe ahıra aldım. Bir de bazı arkadaşlar yazmış ki düveler sıkılır ahırda, günah, yalnız başlarına ahıra koymuşsun, diğerleri şey. Arkadaşlar o köşedeki düve zaten aksi, ona avla mavla dayanmıyor. Şuradan atlayabiliyor hayvan. Çok aksi bir hayvan. Onu o yüzden bağladım zaten. Hiçbir avla tutmuyor onu. Onu zaten o büyük ihtimalle 2 aylık falan yüklü, 3 aylık. Doğurduktan sonra doğru kurbana vereceğim onu. Öteki düve de zaten yeni alıştı. Bir de onu buraya attım yabancı olduğu için. Bir de ağır gebe 8 aylık yüklü arkadaşlar.
Hayvanlar yeni hayvana karşı biraz ilgi duydukları için tosunlar rahat bırakmaz onu büyük ihtimalle. İnekler de vurur. O yüzden dolayı onu doğurana kadar ahırda tutacağım. Doğurduktan sonra da bakacağız. Akbaş ineğimin sayılı günü kaldı. Onu da ahıra aldım. Şimdi onu da geçelim, onu da göstereyim. Arkadaşlar ahıra, yukarı büyük ahıra geçmeden önce buzaklarımıza bakalım. Arkadaşlar buzakların hali vakti yerinde. Bak şimdi bak, sıpa nereye çıkmış bak. Sıpa in aşağı bakayım. İn in çabuk çabuk in aşağı in. Arkadaşlar şekilden anlayacağınız gibi bakın. Hayvanların hali vakti yerinde. Çünkü bunların saman, sılaş, bunlara süt yemi veriyorum arkadaşlar. Gerçekten süt yemini verdikten sonra hayvanların şeyleri değişti. Şekilleri değişti. Gerçekten size de tavsiye ediyorum. Normalde planlıyordum vermeyi süt yemi. Deneyecektim. Bakın bu tosunumuz zayıftı. Arkasına bakın şimdi. Bayağı topladı. Güzelleşti. Yani gidişatları güzel. Süt yemini verdikten sonra gözle görülür bir değişim yaşadılar. Şimdi bunları arkadaşlar ben şey yapacağım. İç dış parazit iğnelerini, haplarını güzelce atacağım. Bu ishal olmuş. Allah'tan bize gelmedi. Bu tosun, bu dişi, o dişi, o dişi, o erkek arkadaşlar. Bunların keyifleri yerinde. Aslında Memati'yi aralarına alayım diyorum ama Memati de burada yesin, şey yapsın. Memati bunları vurur diye almıyorum arkadaşlar. O yüzden duruyor orada. Arkadaşlar öteki seneye kurbanlık bu. Bunlar bu 2, 3. Bunların yaşı tutmuyor. Öteki seneye. Önümüzdeki değil, ötekine. Bakalım bunlar, şu ikisi süt içiyor. Bundan bu. Bunu kesmem lazım. 4 aylık oldu. Bu zaten 3 aylık, 2,5-3 aylık. O yüke gelen hayvanımızın şeyi biliyorsunuz. Yani bunların şeyi yok bana. Bunların bir yükü falan yok. Buradalar hep takılıyorlar. Geliyorum atlarını çekiyorum, atıyorum. Burada takılıyorlar. Bahçeye salıyorum ama aslında şimdi bahçeye salsam bunları. Yemlerini yemişler. Bunları bahçeye salalım. Biraz koşsunlar, gezsinler. Hem size de göstereyim. Bakın nasıl sevinecekler şimdi. Bayağıdır salmadım onları bahçeye. Şöyle çekeyim şurayı. Bayağıdır bahçeye de salmadım bunları. Şurayı da geçen kırdılar. Şimdi bakın. Hadi gelin bakayım. Şimdi sevine sevine. Sevine sevine çıkacaklar. <clears throat> Yürü bakayım oradan aşağı hadi. Hadi git hadi. Hadi gel kızım gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. Gelin. Şşt, o tarafa o tarafa. O tarafa değil o tarafa. Gel oğlum gel gel. Hadi gel gel. Hadi. Bakın nasıl seviniyorlar. Uçtular gittiler. İyi o sahede çıkmış oldular. Çünkü bayağıdır çıkarmadım onları dışarı. Bu ineklerin yanına çıkarmıyorum zaten. Vuruyorlar onları. O yüzden dolayı. Gel kızım gel gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Bu çok şey arkadaşlar. Çağırdığım gibi geliyor. Gel gel kızım gel. Gelin bakayım. Arkadaşlar ne kadar çamur olursa olsun bakın hayvanların kondisyonlarından rahatlarının belli olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şu yan tarla bizim değil. Şu yan tarla bizim olmuş olsa salarım bunlara da işte bizim biliyorsunuz evin yanında yer yok fazla. Bizim araziler hep yukarıda. Hayvanı işte arkadaşlar dışarıda hayvan bir başka oluyor. Bakın nasıl seviniyorlar. Şimdi onlar bir hohlarını atacaklar. Gel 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 kızım gel. Bu öndeki Şavrole'nin yavrusu. Bu öndeki bahçede oldu arkadaşlar. Bahçede olan bu. Bu muydu? Bir dakika. Bahçede olan bu muydu acaba? Yo. Genelde bahçede oldular da. Bir dakika. Öteki erkek oldu. Aynen aynen bahçede olan buydu. Ovada bahçede oldu bu. Ocağın dibinde doğdu arkadaşlar. Tarlaya bir gittim yavrulamış annesi. Belirti de yoktu öyle. Kimi hayvanda belirti olmuyor. Gel kızım gel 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 gel. Nasıl seviniyorlar. Neyse arkadaşlar bunlar şey yapsın çekeriz gene. Evet arkadaşlar ahırımıza geldik. Şimdi ahırımızdaki hayvanlara bakacağız. Düvemizi biliyorsunuz. Düvemizin yemesinde içmesinde bir sıkıntı yok. 7,5-7 aylık.
O ara bir şey demişti bize zaten. Memeyi indirmeye başlamış zaten. Arada memesini okşuyorum arkadaşlar. Çünkü düve bu. Alışması lazım. Şöyle seviyorum. Böyle memelerini okşamak gerekiyor. Alıştırma yapıyorum. Doğurduktan sonra şey olmasın. Şimdi bu da bizim ejderha arkadaşlar. Ben hayatımda böyle bir aksi hayvan, böyle bir şey görmedim. Avla tutmuyor buna. Yani bildiğiniz avla tutmuyor yani. Bu hayvanımıza. Avla tutmuyor. Bu da tahminimce 2 aylık falan yüklü gibime geliyor. 2-3 aylık. 1-2 ay sonra anlaşılır zaten. Bu zaten 7,5-8 aylık gibi, memeleri de onu işaret ediyor. Arkadaşlar bu hayvanım şu oldu. Yani vakti doldu gibime geliyor. Şu boks torbasını da oraya astım. Normalde orada çalışıyorum ben. Vuruşlar yapıyoruz ama ineği de buraya aldım. Çünkü öteki inekleri sağılırlar buraya geldiği için. Ama bunu bu tarafa çekeceğim yani. Şunun da memelerine bakayım, doldurmaya başlamış mı? Ufaktan meme yapmaya başlamış arkadaşlar bu da. Yani doğumu. Yani normalde ayını tamamladı. 10-15 gün geri atabilir. Normaldir o kadar atması. Bu arkadaşlar geçen sene bilenler bilir. Belçika mavisi vardı beyaz şu ikinci sırada. Ondan yük aldı. Bakalım, umarım yavrusu erkek olur. Dişi olursa satar mıyım bilmiyorum. Yani arkadaşlar maliyetler gerçekten çok pahalı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Yani kesim süt sürekli aynı yerde durur mu ya? Yani bu nasıl bir sistem arkadaşlar? Kızdığım konu bu. 14 lira 13 lira süt mü olur ya? Akıl alır gibi değil. Yem 920-930 lira ya. Hayırlısı diyelim, ne yapalım? Ama bu fiyatları da arayacak yani herkes. Bunu diyeyim yani. Bu böyle olmaz yani. Bu sistem böyle gitmez, yürümez. Arkadaşlar şey aldım, mısır özü aldım. Mısır özünü suyla ıslatıyorum. İneklerin önüne veriyorum. Öyle üzerine süt yemi döküyorum süt hayvanlarına. Öyle yapıyorum, öyle yap dediler. Önceden öyle yaparmışlar. Şimdi öyle yapıyorum. Bir de düve yemi aldım arkadaşlar. Bu ikisine düve yemi veriyorum ki güzel rahat doğumu olsun.
Bakalım işte. Bunu alırken biliyorsunuz yanında bir tane daha düve vardı. Hatta memelerine baktım ben o çocuğa, dedim kurbanlık diye almış onu. Bak dedim bu yüklü olabilir. Yok abi dedi. Geçen aradı beni. Abi galiba yüklüymüş düve dedi. Alır mısın dedi. 95 bin lira fiyat çekti ona. Ne diyorsunuz arkadaşlar, o düveyi de alalım mı? Bunun yanında siyah bir düve vardı, akbaş. Bir düve alım videosuna bakın. Orada görürsünüz. Sizce alınır mı? 95 lira dedi ama 85 o aralara, 90 o aralara, 4-5 aylık yüklü, eğer yüklüyse büyük ihtimalle. Çünkü 4-5 aydır ahırda bağlıymış o düve. Ondan önce tosunların arasındaymış. Yüklüyse 4-5 aylık yüklü. Sizce onu alayım mı? 95 dedi ama 85, 90. Ne diyorsunuz sizce? Yorumlarda belirtin. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bildirimleri açıp beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Artık sık sık videolar atıyorum. Farkındasınız zaten. Bir de arkadaşlar ormanlara çıkacağız. Ormanlarda böyle mangallar, dere kenarlarında böyle tavuk pişirmeler, et pişirmeler, balık pişirmeler, böyle videolar gelecek. Sizce nasıl olur? Mesela dere kenarına gideceğiz. Orada bir tavuk çevirme, tavuk tenekede tavuk veya et, bonfile. Sizce nasıl olur? Yorumlarda belirtin. Bunu da yapalım mı bu içeriği de? O içerik olursa zaten bayağı bir ona da yoğunlaşacağım. Zaten cross'umuz var biliyorsunuz, motorumuz. Bunu yorumlarda belirtin. Zaten her şeyi size sorarak yapıyoruz. Şöyle görüyorsunuz ineklerimiz zaten böyle. Şimdi bir sılaj havuzumuzu çekelim şuradan. Ne durumda? Sılaj havuzunu doldurduk biliyorsunuz, ağzına kadar tıka basa. Sılaj topları var, onları veriyorum şu anda. Geçen arkadaşlar o boynuzsuz inek çözülse şuradan kafayı uzat. Şurayı olduğu gibi yırtmış bakın. Bantladım burayı. Şuraya bak. Yani senin burayla derdin ya. Şurayı brandayı yırtmış falan. Sılaj havuzumuz böyle kapalı. Bir sıkıntı yok. Sılaj havuzunu şuraları şey yapacağım. Çevireceğim. Hayvan bir şey girmesin diye. Yaz geldiğinde. Bir de Reygra sekeceğiz arkadaşlar o deredeki bahçemize. Önce tavuk hayvan gübresi çekeceğim oraya, yayacağım onu. Sonra reygrası ekeceğiz. İnşallah. Öyle. Şimdi geçelim. Burada işimiz bitti. Aşağıya geçelim. Arkadaşlar sağ altta abone ol butonu var. Lütfen abone olalım. 10.000 aboneye ulaştık zaten. Sizin sayenizde devam edelim. Buzaklarımız buraya gelmiş arkadaşlar. Buzaklarla bitirelim videoyu. Biraz çekelim. Öteki aşağıya gitmiş.
Şunun kafa yapısı çok güzel. Maşallah. Arkadaşlar her şeyin küçüğü seviliyor yani. Her şeyin küçüğü seviliyor. Bıdık gel bakayım buraya bıdık. Bıdık. <laughs> Bak öteki de merak etti geldi. Bıdık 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 bıdık. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Lütfen beğenip yorum atmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz lütfen abone olalım. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Bildirimleri de açarsanız video attığım gibi size gelir zaten. Yorumlarda da ne yapmam gerektiğini fikir alışverişi yapalım. Abi şöyle yapsam vesaire. Yani iyi olur. Traktör videoları da gelecek. Takipteyim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.